Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Valorant'ta nasıl aim'inizi geliştirebileceğinizi göstereceğim. İlk adımımız doğru sensinizi bulmak olacak. Bu çok önemli bir konu çünkü bütün aim'iniz sensinize ve kontrolünüze bağlı. Doğru sensinizi nasıl bulursunuz? Açıkçası böyle kusursuz sens diye bir şey yok. Olabildiğince kontrol edebildiğiniz ve hani sapıtmadan istediğiniz yere mouse'u götürebildiğiniz sens doğru senstir. Ama mesela aşırı yavaş olmaması da lazım. Kontrol önemli olsa da. Bir anda şöyle tak diye arkama dönebiliyor olmam lazım. Size poligonda yapmamız gereken alıştırmadan bahsedeceğim. Poligona ilk olarak aim'le kova gibi şeyler de kullanabilirsiniz ama bence gerek yok. Ama en temel olay poligonda bitiyor. Çünkü oyunun kendi içinde geçiyor. Dilerseniz başlayalım. İlk önce buradan botları açıyoruz. Ardından bir tane botun kafasına odaklanıyoruz, tamam mı? 5 dakika boyunca bunu takip edeceğiz. Böyle salak gibi etrafta koşa koşa. Salak gibi dediğime bakmayın. Bu önemli bir şey gerçekten. Oyun içindeki spreyinizi falan çok etkiliyor. 5 dakika boyunca bunu yapmanız gerekiyor. 5 dakika boyunca bunu yaptıktan sonra bir 5 dakikada mola vermeden yine takip etmeye başlıyoruz ama bir anda farklı bir bota geçiyoruz. Bu bizim kararlılığımızı artıracak ve takibimizi de bir o kadar geliştirecek tabii ki. Hangi bota geçtiğinizin çok önemi yok, sadece değiştirmeniz yetiyor. Bir 5 dakikada bunu yaptıktan sonra 1 dakika mola veriyoruz maksimum. 5 dakika boyunca şuraya geçip one tap çalışması yapacağız. Ama olduğumuz yerden böyle, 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 böyle değil. Sağ sol hareket ederek yapacağız bu dediğimizi. Tık, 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 tık. Bakın her vurduğumda yer değiştiriyorum. Bir sonraki bota vurmak için. Bir 5 dakika boyunca bunu yaptıktan sonra mola vermeden hemen flick çalışmamıza geçiyoruz. 6 dakika boyunca flick çalışacağız. Flick dediğimiz muhabbet nedir? Mesela ben buraya bakıyorum. Bu bota dönmek istiyorum. Tık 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 tık. Bu bizim doğruluğumuzu arttırıyor. Hızlı tepki vermemizi sağlıyor. 6 dakika boyunca böyle takıldıktan sonra 1 dakika maksimum mola verip ikili flick çalışmasına geçeceğiz. Aralardaki molamız bileğimizi sakatlamamamız için bu arada. Çünkü bileğimizi sakatlarsak oynayamayız direkt yani daha çok bir şey yok. Bileğimizdeki ve kolumuzdaki kasları yoruyoruz bunu oynamak için. İkili flick'ten kastım da tık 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 bunları vuracağız mesela. Bak ikisini de vurdum. İkili flick çalışmamızdan sonra da mola vermeden buraya geliyoruz. F3'e basıp buradan botların hızını ortaya getiriyoruz ve başlat diyoruz. Buradaki botları olabildiğince one tap atarak en az 25 yapmaya çalışacağız. Buradakileri sakinlikle vurun. Çünkü hızlı olunca bir şey değişmiyor. Bu doğruluğunuzu arttırmak için bu çalışmayı yapıyoruz. Doğru şekilde yapmazsanız doğru bir verim alamazsınız çalışmadan. İki kere bunu yaptıktan sonra botları zora çekiyoruz. Ve iki kere de bunda 10 puan yapmaya çalışacağız. İki kere de zor botları yaptıktan sonra 10 puanla geliyoruz ve deathmatch giriyoruz. Evet, buradaki birinci amacımız 40 kill'e ulaşmak değil, düşmanları one tap ile öldürebilmek. İsterseniz 5 kill ile bitirin ama one tap ile bitirin. Eğer Vandal'la ben sprey atıyorum duramıyorum diyorsanız Sheriff veya Guardian gibi bir silah alıp yine one tap çalışması yapabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.